Şimdi çok güzel bir gün batımında burada işte Nas'taki, Nas Beach'teki bir restorana geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz ama aşağıya indiğimizde aşağısı çıplaklar plajıymış. Ben bilmiyordum gitmeden önce. Yani hiçbirimiz bilmiyorduk açıkçası gitmeden önce. Ama tabii değişik bir tecrübeydi. Eğer öyle bir şey arıyorsanız çıplaklar plajı burada Nas Beach'te gelebilirsiniz. Evet, şimdi İkeria'da uzun ömürlü insanların adasında ilk günümüze başlayacağız ama ben size şöyle bir marinayı göstermek istiyorum. Burada yani çok fazla hani duracak yer yok. Onun için gelmeden kesinlikle marinayı arayın. Ben buraya da hani bilgiyi yazacağım, telefon numarasını, oradan arayıp ulaşabilirsiniz. Burada toplamda yani on beş tane teknenin falan böyle aborda oluyorsunuz buraya. Burada şey tonoz yok ya da çapa atma gibi bir sistem yok. Aborda oluyorsunuz. Mesela biz iki tekneydik. Birbirimizin üstüne bağlandık. Şimdi burası hemen marina binası burası. Şuraya çıkıp işte ücreti ödeyebiliyorsunuz. Benim teknem için ben günlük yirmi bir euro ödedim. Hani Türkiye ile kıyasladığımız zaman yok parasına gibi bir şey diyebiliriz. Ayrıyeten geldiniz mesela işte pasaport işlemleri, hani giriş çıkış buraya işte şey yapacaksınız işte hani bu adaya girdiğinizde dair. Hemen polis yukarısı, şu arkamda gördüğünüz sarı yani eski bina. Oraya gidiyorsunuz, işinizi hallediyorsunuz ve buradan direkt işte araba kiralayabilirsiniz. Biz işte dediğim gibi dün yetmiş euroya bir araba kiraladık ve adayı dolaşmaya başlıyoruz. İlk durağımız Seyşeller. Çok güzelmiş. Herkese orayı anlatıyor. Gelin gidelim orayı bir keşfedelim. Böyle bildiğiniz berrak, inanılmaz kristal bir suyu varmış. Hadi şimdi biz hedef Seyşeller. Şimdi Seyşeller olarak bilinen yere geldik. Şuraya hemen arkamıza arabayı park ettik ve aşağıya doğru yürümeye başlıyoruz. Şimdi geldik burada yürümeye ama yalnız şunu ben söyleyeyim. Şuradan ta aşağıya kadar böyle yürüyeceğiz. Onun için hani yolda biraz taşlık ve patika olduğu için kesinlikle şöyle ayakkabı giymenizi ben öneririm burada. Onun haricinde tabii sıcak olacağı için kesinlikle suyunuz yanınızda olsun. Aşağıda bir tesis olmadığı için hani bir şeyler hani alamayacaksınız büyük ihtimalle. Onun için işte yiyeceğinizi, içeceğinizi yanınıza getirmenizde fayda var. Güneş kreminiz falan işte onları da yanınızda bulundurun derim. Şimdi biz aşağıya doğru yürüyoruz. Herkesin söylediğine göre yani çok güzelmiş Seyşeller'in bu işte denizi. Patika yoldan aşağıya doğru bir on dakikalık bir yürüyüş mesafesi. Şimdi hadi gidelim aşağıya bir bakalım aşağıdaki suyun rengi nasılmış. Şimdi Seyşeller sahiline geldik. Denizi görüyorsunuz, inanılmaz bir rengi var. Cidden ben burayı çok beğendim. Kesinlikle gelirseniz buraya gelin derim. Ama hani ayakkabı kesinlikle şart. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü patika bir yoldan iniyorsunuz şu arkadan ve bayağı hani kayalıkların falan üstünden de geçerek geliyorsunuz. Kolay bir şey değil cidden. Ama geldiğiniz zaman Seyşeller'i kesinlikle görmenizi isterim. Evet, şimdi Karimalis Winery Farm and Stay'e geldik. Buraya geldik. Tatlı bir yer burası. Burada bir şey durup bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Gelin şimdi buradaki manzarayı görelim ve neler var onları da görelim. Minik tatlı bir yer. Kesin yol üstünde araba kiraladığınız zaman durmanızı ben tavsiye ederim. Şimdi gelin dolaşalım buraları. Evet, şarap şarap küsmeleri var burada. Bunlardan da keçilere yemek yapıyorlarmış. Keçiler bunları yiyormuş. Şöyle de bir manzarayı göstereyim ben size. Buraya gelirseniz yol üstünde kesinlikle uğramak lazım buraya yine. Ve geldiğiniz zaman restoranda şöyle bir manzara sizi karşılıyor olacak. Muazzam bir manzara. Şuradan deniz çok güzel görünüyor. Çam ormanları falan böyle. Ve minik bir şarap bahçesi. Böyle üzüm müzüm yetiştiriyorlar burada. Hatta şurada üzümler görünüyor şu an. Hala dalda üzümler var. Şimdi buraya geldiğiniz zaman fix menü varmış. Böyle işte musakka varmış, işte Yunan salatası. Onun haricinde işte bir iki tane daha şeyler varmış. Şarap da dahil. Peki işte peynir falan varmış. Fiyat ne peki? Onu da bir soralım.
Uh, the prices for the wine. The wine is twenty-five.
Şarap yirmi beş euroymuş.
The three of the wine.
Burada şarap da yapıyorlar ayrıyeten. Serdar abi söyledi. Şimdi geldik bir bakalım. Oo, burada harbi şarap falan yapıyorlar böyle. Değişik. Burada canlı canlı şarabın nasıl yapıldığına da şahit olabilirsiniz istiyorsanız tabii. Ayrıyeten kum torbası da var. Kum torbasını şöyle bir yumrukta atabilirsiniz. Ama genel olarak çok tatlı bir yer. Burada akşamleyin tabii yemek yemek falan da güzel olur. Neyse şimdi gelin biz bir şeyler yiyelim ve içelim bakalım neler varmış menümüzde.
On natural wines. We don't produce any other drink than natural wines. And we follow all the, the concept of natural wines. Well, uh, a tasty food, but we don't kill the nutrients because we follow cooking practices.
Okay.
Bu arada size bir şey anlatmak istiyorum. Demin amca anlatıyordu. Buradaki her şey böyle burada kendileri yapıyorlarmış ve mikrodalga falan kullanmıyorlar hiç, kesinlikle. Her şeyi böyle doğal bir şekilde yapıyorlar. İşte bütün kullandıkları malzemeler de sağdaki soldaki adalardan topluyorlarmış. Dön- sürdürülebilir, sürdürülebilir bir şekilde böyle her şeyi yapmaya çalışıyorlarmış burada. Hani uzun yaşamalarının sırlarından bence biri de bu. Hani daha doğal yaşamaya çalışıyorlar. Her şeyi doğal olsun istiyorlar. Bence güzel bir şey. Ve zaten şu manzara insanın yaşına yaş katar, canına can katar yani ne diyeyim.
So this is a pasta that we make here. We don't buy it from the supermarket.
Şimdi
The name of the pasta is called matzi.
şimdi makarna geldi ve abi anlatıyor.
Because this is something that we make from hundreds and thousands of years. It's the local style of pasta. And this is the real moussaka.
Beyaz soslu makarna ve musakka muazzam. Evet, bir tadalım. Serdar abi, düşüncelerin nedir beyaz soslu makarna hakkında? Tatmadan hani doğrularıyla, doğrusu doğrusuna şu manzaraya nazır. Evet.
Arı da geliyor.
Heh.
Bu da iyi.
İyi mi?
Başarılı.
Oo, bayağı beğenildi. Evet, şimdi makarnanın bir tadına bakalım, bakayım. Hmm. Ben çok beğendim. Bir şey diyeyim mi? Öbüründen daha çok beğendim ben makarnayı. Değişik bir tat geliyor abi makarnadan.
Bayağı aslında erişte gibi, peynirli erişte gibi.
Evet, ya susam çok yakışmış bence. Böyle bir yoğurt mu var diyeyim. Yoğurt ve peynir abi ve keçi peyniri bence. Yoğurt ve keçi peyniri var bence içinde. Muazzam, kesinlikle denenmesi lazım. İnsanların uzun yaşaması nedenini yeniden anlıyorum. Şimdi buradan çıkıyoruz. İnanılmaz tatlı bir yer. Kesinlikle buraya uğramanızı tavsiye ediyorum. Ya buradaki hani hem çalışanlar hem manzara hem yemek, ya on üstünden on bir diyorum. Ve bir gün daha efendim.
Şimdi Mesakti Beach'e gidiyoruz.
Şimdi yine turkuaz sularıyla meşhur olan Masekti Beach'e geldik. Yalnız buradaki en büyük sorunlardan biri büyük ihtimalle arabayla geleceksiniz ama arabayı park etmek için şöyle gördüğünüz gibi beş yüz altı yüz metre ileriye park etmek zorunda kalabilirsiniz. Şöyle ben yine göstereyim. <laughs> Yani git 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 bitmiyor. Ta ilerilere bir yere gideceğiz. Yani buraya geldiğiniz zaman eğer park yeriniz yoksa biraz yürümeyi göze almanız gerekiyor. Şimdi on dakikalık bir yürüyüşün sonunda böyle daha böyle reggae, cool şarkıların çaldığı bir bar tarzı yere geldik. Burası bana daha çok böyle sanki Tayland'da dolaşıyormuşuz havası hani hissettirdi. Hem gelen insanlar hem buranın havası çok güzel ve tatlı bir yer. Şöyle denizi de ben size yeniden bir göstermek istiyorum. Bayağı güzel bir deniz rengi var. İçerideki insanların da hani şöyle bir göstereyim ufaktan. Bayağı tatlı bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim buraya da. Şimdi gelin sahiline doğru inelim ve, ve sahilin rengine bir bakalım nasıl. O bembeyaz kumlar var ya. Çok güzel ve turkuaz bir deniz. Cidden kesinlikle buralardaysanız gelmeniz şart diyorum. Sonuç olarak Maseketi Beach'i ben çok beğendim. Şurada da minik bir tane restoran var. Orada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Yani gördüğüm kadarıyla herkes gayet güzel yemekler yiyordu. Ayrıyeten burada da yine bar, böyle daha hippilerin, hipsterların olduğu tarzda dedikleri böyle Türkiye'deki hani kabağa benzeteceğimiz tarzda olan bir bar da mevcut. Burada da hani gelip yine işte bir şeyler yiyip içebilirsiniz.
Ortam çok güzel ve deniz kenarında da hani burada mesela sörf tahtaları var. İşte sörf tahtaları kiralıyorlar. Normalde galiba böyle bir dalga hani oluyormuş burada, yorumlardan okuduğumda böyle bir buçuk metre civarında dalga olduğunu falan söylüyor. Bir metre, bir buçuk metre. Millet burada sörf yapıyormuş. Ayrıca arka tarafta böyle voleybol oynuyorlar. Kendiniz getirip işte yiyip içebilirsiniz sahilde ya da işte böyle incik boncuklara da bakabilirsiniz. Çok güzel tatlı bir ortam var cidden. Turkuaz sular sizi kendine çekiyor. İnanılmaz bir suyun rengi var. Onun için buraya da kesinlikle İkaria'da gelinecekler listesine ekleyin diyorum ve bir sonraki durağa gidiyoruz. Şimdi adanın diğer bir uğrak noktalarından biri, neredeyiz? Nas'tayız. Burası benim anladığım kadarıyla hani kuzey tarafta gün batımı, özellikle şöyle göstereyim şimdi, gün bu taraftan batacak. Gün batımı hani bu taraftan çok daha güzel ve adanın kuzey tarafındaki popülasyon daha çok böyle hani genç oluşturuyor. Hani nüfus cidden daha çok gençleri görüyorsunuz. İşte hem sahillerde işte voleybol oynuyorlar, işte ne bileyim etrafta dolaşıyorlar, işte sörf yapmaya gelmişler. Böyle adaya geleyim, işte bir şeyler yiyelim, içelim, dolaşalım, ortam olsun diyorsanız doğru mekan adanın kuzey tarafında olmak. Ama tabii burada da şöyle bir şey var. Tekneyle geldiğiniz zaman e, kuzey tarafında doğru düzgün durabileceğiniz bir yer yok aslında. <clears throat> Bir tane böyle daha yer var. Oraya yine haritada ben koyarım buraya. Orada da benim araştırmalarım doğrultusunda yorumlarda işte hani şey Navili'den falan baktığıma göre iki tane ya, şey iki ya da üç tane tekne böyle aborda olabiliyor diyorlar. Ama yani çok fazla korunaklı değilmiş diyorlar ama emin değilim. Yani tabii gitmediğim için tam bir şey söyleyemeyeceğim. Onun için adayın güneyin tarafındaki bizim kaldığımız marina daha doğru bir tercih. Tekneyle geliyorsanız. Ama yani geleyim buralarda işte sağda solda bir otelde kalayım falan diyorsanız, daha çok eğlence arıyorsanız adanın kuzey tarafı sizin için daha doğru olabilir. Şimdi gidelim Nas'ın bir de sahilini görelim. Buranın da sahili çok güzelmiş cidden. Hani fotoğraflardan, resimlerden, yorumlardan araştırdığımıza göre. Şimdi geldik, geldik. Hadi oradayız. Ve buradaki restoranların da şöyle manzaraların olması muazzam ki aşağıda şimdi Nas Beach'i görüyoruz. Çok güzel. Şimdi Nas Beach'e geldiğiniz zaman burada yine terlikle inebilirsiniz. Çünkü buranın yolu daha böyle doğru düzgün yapılmış bir yol. Ama manzara muhteşem. Özellikle gün batımı buradan çok güzel olur.
Şimdi aşağıya doğru inelim bakalım. Neler var neler yok ama muazzam bir manzara var, onu söyleyebilirim. Şimdi çok güzel bir gün batımında burada işte Nas'taki, Nas Beach'teki bir restorana geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz ama aşağıya indiğimizde çok fazla çekim yapamadım. Nedeni ne derseniz aşağısı çıplaklar plajıymış. Ben bilmiyordum gitmeden önce. Yani hiçbirimiz bilmiyorduk açıkçası gitmeden önce. Ama tabii değişik bir tecrübeydi. Eğer öyle bir şey arıyorsanız çıplaklar plajı burada Nas Beach'te gelebilirsiniz. Ama ortam çok güzel, çok tatlı. Herkes çok mutluydu aşağıda. Şimdi yukarıya geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Ondan sonra marinaya geri döneceğiz. Bir an önce de dönmek istiyoruz çünkü hava yani kararınca yollar o kadar iyi değil. Yollar işte hani ışıklar falan yok. Yol da kötü dediğim gibi. Onun için bir an önce hani bir şeyler yiyip geri teknemize döneceğiz. Şimdi salatamız geldi burada. Şurada tzatziki, cacık da diyebiliriz. Bu da ballı peynir. Bal, ballı susamlı peynir, bir tadına bakalım. Nasılmış? Evet, şöyle gün batımında bir şeyler yemek istiyorsanız burası doğru seçim bence. Hmm, şey değil mi? Ballı peynirin tadı çok güzel.
Ya.
Peynirin tadı inanılmaz. Çok iyi bak. Açık söylüyorum. Mesela dün kalamarı beğenmedim, beğenmedim dedim. Çok nettim. Cacık da güzel. Hemen bir salatadan da tadına bakıyorum. Salata da güzel. Ama peynir şu an favorim benim peynir. Evet, kalamar da geldi. Ne diyoruz kalamara? Hemen bir tadalım şöyle. Güzel. Beğendim.
Allah Allah.
Yanındaki sosu güzel çünkü. Sosu güzel yapmış. Ve patates de geldi. Tam bir anne patatesi kıvamında. Çok güzel tadı. Izgara kalamar. Tadına bakalım. Buyurun kesin şöyle bir görelim. Şimdi beş kişi yine yedik, içtik şurada. Teas, bu Nas Beach'teki restoranda ya yine doksan beş euro. Hani yüz euroyu geçemedik. Ya adam başı yirmi euro yapamadık. Ya böyle bir şey olamaz ve hani karides, kalamar, ne bileyim işte patatesten üç tane söyledik. İşte peynirden hani bir söyledik çok beğendik, bir daha söyledik falan. Her şeyden o kadar söylememize rağmen dediğim gibi yani hani yirmi euroyu adam başı geçemiyorsunuz. Yani Türkiye ile karşılaştırdığınız zaman cidden çok uygun.
Ben anlayamıyorum yani bu olayı. Ama her şey de çok güzeldi. Buraya gelirseniz kesinlikle tavsiye de ediyorum. Çok güzel bir Ikeria sabahından tekrar günaydın. Şimdi artık bir sonraki adaya gidiyoruz. Normalde bugün biz festivale katılacaktık burada ama hava geldiği için o havayı burada beklemememiz gerektiği için bir sonraki adaya gidiyoruz. Ama neden İkeria'daki insanlar uzun yaşıyor sorusunun cevabını ben kendi elimden geldiğince gözlemlerinden yanıtlamaya çalışacağım. Bir, kesinlikle yemek. Her şeyi organik yemeye çalışıyorlar burada. İşte yemeklerine, içtiklerine çok dikkat ediyorlar. İki, buradaki doğa çok güzel. Trafik yok. Yani hiç yollar çok minik tatlı yolları var. Üç, denizle haşır neşirler. Adada yaşadıkları için dört tarafları de, denizle çevrili. Onun için durmadan denize giriyorlar, çıkıyorlar. Dört, bence aile, buradaki insanlar ailelerine çok düşkünmüş. O da bence yine nedenlerden biri. Beş, ada çok fazla tepelik olduğu için çok fazla merdiven var. Durmadan merdiven inip çıkıyorlar. Bu da onları aktif tutuyor. Böyle bir spor yapıyorlarmış edası gibi bir şey diyebiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bunlar doğru mu değil mi? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Başka nedenleri varsa bizler de bilelim. Abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bir sonraki adaya gidiyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. O zaman seyirde kalın.